İnsan neden kötü olmayı seçer? İlk bakışta basit bir soru gibi gelebilir bu söylediğim. Sonuçta kendi isteği deyip kısacık bir cevapla kestirip atabiliriz. Ama bu seçimin tercih edilmesinin bir kastı olmalı diye düşünüyorum. Bilerek ve isteyerek tarafın belli edilmesi. İnsan olma şartlarının en önemlisi olan iyi olma ve bu iyilenmeyi sürdürme hali tam tersi olan kötü olma ve kötülüğü tercih edilmesi halinin çok çok üstünde bir varoluş durumudur. Çok katmanlı benliklerimizin bir arada kalması ve çoklu kişiliklerimizin esiri olmamamız için seçilecek tarafın iyi olması elzemdir. Sırf kötülük olsun diye kötülük yapılmaz. Zira daha önce de söylediğim gibi bu bilinçli bir seçimdir. Oysa iyilik yapmak için böylesi seçici bir akılla hareket etmek gerekmez. Çünkü iyilik yapmak için ne zorlayıcı bir tutuma, ne taraflı bir yönlendirmeye ihtiyaç vardır. Onun için dil, din, ırk veya başka bir sahiplenme kıstası yoktur. Hatta diyebilirim ki kötülük politik bir seçimken iyiliğin herhangi değil siyasi bir sembole, bir buluntu, işarete bile ihtiyacı yoktur. Kötülüğün tarihsel sürecine baktığımızda hep bir kıskanma, çıkar sağlama, kendini yetersiz hissetme ve sürekli haklı çıkarak onay bekleme gibi olumsuz dürtüleri vardır. Kötülük adeta pasivize edilmiş, yok sayılmış, görmezden gelinmiş yalnız bir çocukluk gibidir. Günü geldiğinde onu örseleyen hangi his ve bu ezilmişliği yaratan her kim varsa içindeki nefrete kusarak intikamını almaya yemin etmiştir. Zira o kincidir ve bu kin kınından çıkmış bir kılıç gibi savrulacağı anı sabırsızlıkla bekler. Fakat şöyle bir gerçek daha vardır ki intikam yemini etmiş kötü kişi gelişi güzel salladığı kılıcın kime isabet edeceğini hesaplayamaz. En yakınları dahi bu darbelerden nasibini alabilir. Öfke hissiyle dolu olan kişi kin duygusuna, dolayısıyla kötü tarafına yenik düşer. Böylece karanlık tarafın müritlerinden biri olacak olan kişi tercihini yapıp tarafını da seçmiş olacaktır. Aynı zamanda kötülük fikri haset etmekle, yani kişinin kendi alması gerektiğini düşündüğü hazzın bir başkası tarafından elinden alındığı gibi garip psikozlu bir düşünceye de sahip olması anlamına gelir. Haset eden kişi aynı zamanda kötülük yapma potansiyeli taşıyan ve bu uğurda çeşitli planlar düşünerek bunları uygulamaya koyan kişidir. Psikanalist Melanie Klein'e göre salt kötülük bebeklik çağında memenin kötü olarak tanımlanarak içinin pislikle doldurulması anlamına geldiği yönündedir. Yani bir nevi bana yar olmuyorsa başka kimseye de olmasın mantığıyla aynı şeydir. Hazza sahip olamayan birey, onun bir başkası tarafından ele geçirilme korkusunu da yaşadığı için tahripkar davranarak bu bir özne dahi olsa nesnel bir bakış açısıyla değerlendirip içindeki tüm iyileri boşaltarak yerine tüm kötü özellikleri boca ederek onu işlevsiz kılmayı tercih edecektir.
Ardından gelen kıskançlıkla kişilerin etkileşim ve iletişim ağını sabote ederek açgözlü bir şekilde yeniden saldıracağı zamanı sabırla bekleyecektir. Açgözlülükse özneyi sürekli uyaran ama doyurulması imkansız bir istektir. Hem öznenin ihtiyacından hem de nesnenin verebileceğinden fazlasını yönelen bir istek. Kötü olmak aynı zamanda bölünmüş bir benlik algısı anlamına da gelebilir. Çünkü bebekken ve erken çocukluk döneminde yaşanan zihinsel karmaşaların uygun uyaranla karşılaşmaması ve doğru anlamların kazanılamamış olması benlikte oluşan çatlaklar yüzünden yetişkin olunduğunda da duyguların ve durumların yanlış yorumlanmasına sebep olabilmektedir. Kötünün içinde bir türlü bastıramadığı veya ketleyip görmezden gelemediği ve onu her seferinde öteki sayılmasına yetecek kadar çocukluk anısı vardır. Her bir olayı tek tek sayarak karşılık bulmaya çalışan kötü aynı zamanda da tam bir idealist gibi hareket eder. Bu idealizasyon platonik bir yüceltmeden çok ete kemiğe bürünmüş bir yansıtmadır. İdealin içerisine bakacak olursak, özne veya nesne olarak var olanın kendi tekilliği içinde bir de tümel bir var olma sebebinin olduğunu görürüz. Yani bir nevi Yunusvari bir bakışla bir ben var, benden içeri anlayışı. Oysa saf kötülükte böyle bir idea yoktur. Onda olan daha çok bir ben var ve içeride de dışarıda da bundan başka bir şey olamaz anlayışına sahip ben merkezci bir bakışın olmasıdır. Neticede kötünün ideası salt kötü olma hali olacağı için saf kötülük eleştirilemez bir yöne doğru evrilmeye başlar. İçi safi kötülük dolu kişinin aynı zamanda içinin bir sürü nesneyle dolu olduğunu da söyleyebiliriz. Zira tüm ilişkilerine nesnesel bir taraftan bakan kötü kişi bu bakışın içe dönmesiyle kendisini de nesnel bir varlığa dönüştürür. Bu durumda o kişiyi daha da katılaştırarak insani duygulardan uzaklaşıp duygusal esnekliğini yitirmesi anlamına gelir. Duyguların insan ilişkilerindeki yeri yadsınamaz. Elbette mantık pek çok konuda bize doğru kararlar aldırırken duygularımız da bu kararların daha kolektif olmasını sağlar. Kadim inançların, ki bunların içine dini, felsefi tüm görüşler girer, neredeyse hepsinin de iyilik yapıldığında bunun gösteriş için yapılmaması gerektiği fikri söylene gelmiş, hatta kitabi dinlerin hepsinde de yazılı olarak dile getirilmiştir. Bu konuda anonim sözlerimiz de oldukça fazladır. İyilik yap, denize at. İyilik eden iyilik bulur gibi atasözlerinin yanında tarihte yaşamış önemli filozoflar da iyilik konusunda çok yerinde ve doğru tespitlerde bulunmuşlardır. Mesela Roma döneminde yaşamış filozof Seneca, İyi mi yaşadım diye soran yok. Ne kadar yaşadım diye bakıyor herkes. Oysa iyi yaşamak herkesin elinde olabilir ama uzun yaşamak kimsenin elinde değildir diyerek anlamlı bir hayatın uzun süreler yaşam sürmek olmadığını, iyi ve tatmin edici bir hayatın daha kıymetli olduğunu anlatmış bundan tam iki bin yıl önce bizlere.
Buna karşın kötülük fikri de bir o kadar yer bulur kaynaklarda ama yine de hep bir iyi olabileceği yönlendirmesi de yok değildir bir kısmında. Mesela Voltaire, günde yüz kere kötülük yapma ve yılda bir kez iyilik yapma fırsatı bulursun diyerek iyilik yapma fırsatının yine de yakalanacağını ifade etmek istemiş olmalı. Ya da Celaleddin Rumi yüz bin kere tövbeni bozsan da yine gel diyerek iyiliğin kapısının her daim açık olduğunu anlatmaya çabalamış olmalı, öyle değil mi? İyilik iyiliği doğurur önermesinin tam tersi, yani kötülük de kötülüğü doğurur değildir. Çünkü kötülük daha önce de değinildiği gibi bilinçli bir seçimle gerçekleşir. Belki daha önceki oluşumuna bakarak farklı yargılara varabiliriz ama başlarına onca kötü olay gelmesine karşın yine de kötülüğü seçmeyen kişilerin olduğunu biliyor olmamız bu önermeyi olumsuzlar niteliktedir. Zamanında iyilikle özdeşim kuramayan, bu özdeşleşme bağını kötü olanla kuran kişilerin hayatın içindeki kişilere ve etkileşim kurdukları olaylara daha sert bir mizaçla bakmaları kaçınılmaz gibi gözükmekte. Şükran duygusu gelişmeyen kişilerin yine gelişmeyen güdük duyguları ile birlikte her şeyi ve herkesi birer düşman olarak görmeleri de kaçınılmaz olsa gerek. Herkesin üzerinde kurmaya çalıştıkları otoriter ve baskıcı tutumun da hep bu içindeki iyi olanla bağ kurma çabası olduğunu düşünebiliriz. Sadece bunu yapma yöntemleri yanlış seçilmiş olmalı. Tüm bu anlattıklarımdan kötüyü aklamaya çalıştığım gibi bir fikir akla gelmez umarım. Ancak kötülükle mücadele edebilmek için onu doğru tanımlayarak nerede ve ne şekilde başladığını tespit etmek bana oldukça önemli geliyor. İyinin iyiliği geneli kapsarken kötünün iyiliği özele indirgemesinin altında yatan sebepleri bulup kötü olanın bunun kabul edilmesini sağlayabilirsek, o zaman dünyadaki tüm kötülerle ve kötülükle mücadelemiz de bir sonuç verecektir. Sonuç olarak diyebilirim ki hiçbir şey kötülük ve kötülüğü seçmek kadar adice ve o kötülüğü seçen kişi kadar iğrenç değildir. Aydınlık tarafı seçerek hala iyi olmayı tercih edenlere selam olsun. Sağlıcakla kalın.